Hoş geldiniz. Alayım.
Teşekkürler. Oo, bizimki bayağı ayaklanmış.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Herif ne oldu? Meltem didikleyip duruyor.
Ee, iyi gördüm seni. Ha, iyisin, iyisin. Herkes nerede?
Konuştuk biz, merak etme.
Merhabalar.
Hoş geldiniz.
Ablacığım. Ne oldu? Bir şey mi var? Ne oldu? Abla?
Sofraya oturmak için sizi bekledik.
E, ne oldu söylesenize.
Artık çok sıkıldım ben ve konuşmak istemiyorum. Lütfen, lütfen kurcalama sen de.
Meltem şimdi de seni şoföre takmış durumda.
Aa, Mustafa'ya mı?
Evet. Neden Fatmagül'ün eski nişanlısı olduğunu söylemediniz bana?
Bugünkü konumuz da bu.
Ama, ama artık ben çok yoruldum. Yani yeter. Ne oluyor ya sürekli sorguya çeker gibi? Artık hiçbir şey söylemiyorum ben. Neye istersen inan, ne düşünürsen düşün. Artık bizden bu kadar.
Yavaş.
Eniştem haklı Meltem.
Bana da biraz hak verin. Her gün yeni bir şey öğreniyorum ve her öğrendiğimde kafam biraz daha karışıyor.
Ya kafan niye karışıyor? Ben anlamıyorum ki. Gerçekten hiçbir şey anlamıyorum. Ya durumun kendisi zaten bizim konunun ne kadar uzağında olduğumuzu ispat ediyor. Kız doğru söylese Mustafa'nın bizim yanımızda ne işi var?
Ailesi de evden ayrılmış.
Evet, annesinin özel bir durumu vardı.
Biz de söyledik ama.
Evde de kalmayacak ayrıca. Benim şoförüm de değil. Ona lojistikte başka bir sorumluluk verdik.
Neyse, şoför olarak zaten çok havalıydı, iyi olmuş.
Evet evet, zaten geçici olarak almıştım ben onu yanıma. Ama akıllı adam, orada da bize faydalı olur.
Ben de bunu yeni öğreniyorum.
Evet, dış sefer trafiğini, işte şoförlerin sefer sırasını falan ayarlayacak. Bütün planlamayı o yapacak.
E şoförler de şikayetçiydi zaten eski sorumludan. Ta bana kadar geliyordu.
Ya evet, orada öyle bir karışıklık oldu ama inşallah düzene girecek. Becerir diye düşünüyorum.
Neyse, ben de yarın geleceğim zaten şirkete, orada devam ederiz işe.
Sen daha iyileşmedin. Nereye gidiyorsun?
Hiç merak etme anneciğim. Şirketin en ağır işi bu evin gergin ortamından daha iyidir. Hem sıkıldım abi bütün gün Vural'la PlayStation oynamaktan.
Gel abicim gel. Sen gel ki o da gelsin işe. Senin yüzünden o da kaytarıyordu. E madem yengem bu kadar beklemiş, artık daha fazla oyalanmayalım. Geçelim sofraya.
Buyurun. Hadi Meltem.
Gel gel, gel.
Sizi burada görmek ne büyük şeref.
Banyodasın sandım.
Kahvaltıdaydım.
Hemen çıkıyor musun?
Ne oldu?
Hiç, seni ben bırakayım diyecektim. Bu halde araba kullanma.
Gözlerimi yaşartıyorsun.
Hem gazetecilere yakalanırsak da beraber yakalanalım. Selim yapma lütfen. Götüreyim işte, hem yolda konuşuruz.
Ben aynı şeyleri defalarca konuşmaktan çok sıkıldım.
Tamam o zaman biz de konuşmayız. Ama bir an önce çıkalım çünkü seni bıraktıktan sonra kuaföre gideceğim. Geç kalmayayım.
Seni seviyorum ben ya. Çok seviyorum.
Yaranı acıtacaksın. Hadi çıkalım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.